İmam ı Rabbani ki çok büyük bir velidir. Onun feyz ve nuru dünyayı etti tenvir. Kendi kardeşlerine mektubunda yazdı ki, yanlış yapıyorsunuz kardeşim ne yazık ki. Öyle bereketli ki buradaki sohbetler, bütün dünya gezilse yine zor ele geçer. Zira birçok insanlar demeyip uzak yakın, bu fakirin yanına gelirler akın akın. Dünya kazançlarını atarak bir kenara, feyze kavuşmak için koşarlar buralara. Siz ise kardeşliğin bilmeyip kıymetini, elden kaçırırsınız bu sohbet nimetini. Dünyanın alçaklığı belliyken siz yine dalmak istiyorsunuz dünya nimetlerine. Halbuki Resulullah şöyle buyurmaktadır: Elbette haya etmek imandan bir parçadır. Kıymetli cevherleri çocuk gibi şimdi siz cam parçalarıyla, cevizle değiştiniz. Tatlı, yağlı yemekler, süslü, şık elbiseler, doğruyu görmenize size hep perdedirler. Bunlara düşkünlüğün sonu pişman olmaktır ve her iki cihanda zarara uğramaktır. Eşin, dostun gönlünü yapmak için bir kimse, kendini sonsuz olan azaba iter ise, akıllı olmadığı anlaşılır maalesef. Zira akıllı insan kendini etmez telef. Ey kardeşim! Bu dünya vefasız ve fanidir. Ve böyle olduğuna her Müslüman kanidir. Dilde dolaşmaktadır onun vefasızlığı. Aklı olan ölüme yapar hep hazırlığı. Yine siz bilirsiniz bizden bir işarettir. Habercinin görevi yalnız haber vermektir. Yine bir başkasına buyurdu: Ey oğlumuz! İki temel üstüne kurulmuştur yolumuz. Birincisi, İslam'ın her emrine uymaktır. Bir müstehabı bile elden kaçırmamaktır. İkincisi, İslam'ı öğreten rehberini sevip canı gönülden yapmaktır her emrini.
İslam'a tam riayet ve üstada muhabbet, bu iki temel esas var ise kimde şayet, ele geçmiş demektir ebedi rahat huzur. Birisi gevşek olsa buna zor kavuşulur. Bugüne kadar olan kabahatler içinde Allah'a yalvarınız gözyaşları içinde. Ağlayıp sızlayarak ona yalvarırsanız, İnşallah affedilir bütün kusurlarınız. Ey kardeşim! Kalplerin bu manevi illeti yapmayı güçleştirir dini İslamiyeti. Nasıl beden hastayken zor gelirse ibadet, kalbin hastalığı da güçleştirir be gayet. Nitekim buyurdu ki Kur'an'da Cenab-ı Hak, sadece müminlere zor gelmez namaz kılmak. Yoksa İslamiyet'in her emri de kolaydır. Eğer zor geliyorsa, kalpte hastalık vardır.